Merhaba. Yine giriş yapamadım. Olsun arkadaşlar. Bütün video uygulamaları bugün size göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada video montajlıyorum. Yukarıda bakın. Bundan bir önceki paylaştığım videoyu şu an montajlıyorum. Kayıttayız, kayıttayız. Arkadaşlar bugün sizlere, ee, bakın gördüğünüz üzere çok işinize yarayacak şeyler yapacağız. Arkadaşlar yarın yüzüncü videomuzu çekeceğiz. Olsun. Tamam. Başlayalım. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni bir not yapacağız. Sizinle birlikte gördüğünüz üzere arkadaşlar dik oldu. Yapacak hiçbir şey yok. Ne alaka ya? Hemen artı diyoruz buradan. Ondan sonra buradan yarın arkadaşlar bir oynanış videosu yapacağım. Kimin yapacağım? Ee, kimin yapacağım? Kimin yapayım? Bunun mu yapayım? Bir dakika. Heh, tamam oldu. Yarın ee, kimin oynanışını yapalım? Valla bilmiyorum, karakter var. Jesse Nanış video Goseo video su gel gelecek arkadaşlar, haberiniz olsun. Hemen buradan kaydediyoruz, save diyoruz. Not arşivlendi. Diğerleri yarın Jesse bilmem nesi. Bu ne? Bu ne ya? Siyah bir ekran işte, bilmiyorum. Nereye gitti lan Jesse? Allah Allah. Bir dakika. Bunu aslında hatırlatıcı mı yaptırsak ya?
Bu mu? Geri al, dur. İhtimal. Yarın sekiz Temmuz. Öğleden sonra dur bakayım kaç dakika oldu? üç dakika on iki, tamam. Tekrarlamıyor. Günlük bir kere. Hayır, tekrarlanmasın. Zaman. Dur. Zaman bu arkadaşlar. Konu söylemeyeyim. Diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan istediğiniz gibi bütün notlarınızı hatırlayıcı yapabiliyorsunuz. İstediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar bu arada duvar kağıdınız ne diye belki içinizden sormuşsunuzdur. Annemin yaptığı patatesli yumurta duvar kağıdı yaptım ya. Bakın yukarıda zeytinler var gördüğünüz üzere. Arkadaşlar bu uygulamamızı geçtik. Canva diye bir uygulamamız var. İlk defa ben de bunu göreceğim. Bir YouTuber'dan görmüştüm ve direkt indirdim. Herhalde bir bilmiyorum bir şey yarıyordu. Unuttum. dört dakika on iki diyor. Neyse sen istediğiniz yerde yapın. Arkadaşlar o zaman ben şu e-posta adresimi yazıp geliyorum. Açılmıyor. O zaman diğer uygulamamıza geçelim arkadaşlar. Aha açıldı uygulama. Vallahi açıldı uygulama. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan bilmiyorum istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Herhalde buradan intronu yapıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani intronu yapıyoruz. Haberiniz olsun. Tüm kategoriler. Arkadaşlar şu an internetin bir tık kötü olduğu bir yerdeyim. YouTube videosu diyor. Gelin bakalım. Tüm diyelim. Kanada sağladı. Bakalım bakalım. Kaç dakika olmuş? beş dakika, tamam. Beş buçuk dakika hatta. Buna bastım. Bir şey oldu mu? Ne oldu? Geri şuna. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi bu uygulamayı da siz de kullanabilirsiniz. Kanada dağları. Ben buraya Brawl yazacağım. Arkadaşlar yine çıldırıyor bu insanı. O yüzden ben çıkmak istiyorum. Yani pek indirmenizi istediğim bir uygulama değil.
Tamam. Arkadaşlar şimdi Go Recorder'ımıza geçiyoruz. Arkadaşlar bir dur lan gir. Girer miyiz? Ama ya. Hayır arkadaşlar almayacağım. Hayır tabii. Almayacağım. Arkadaşlar buradan gördüğünüz gibi böyle efektleri, müzikleri, böyle videoları birleştirmeyi falan buradan yapıyorsunuz. Bunlarda da ayarlar gördüğünüz gibi beş yüz kırk B, O P, bu, P, şöyle şöyle. Ayarlardan dil yok mu ya? Hoş geldin. Dil yok mu ya? Vallahi dil yok mu abi? Arkadaşlar böyle bir uygulama ve Filmmaker diye bir uygulama var. Arkadaşlar ben bu intro yapmaya çalıştım. Gıdım yapamadım ya. Bu arada bu şimdi video karttan yaptığım şey gördüğünüz üzere. Arkadaşlar onun yerine Filmmaker yerine siz buradan cut uygulamasını kullanabilirsiniz. Video cut yazdığınızda çıkacak arkadaşlar. Tamam, şu an yayınlamayacağım. Evet, şu an yayınlamayacağım arkadaşlar. Taslak diyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an yeni diyorum. Videoda şu an çıktı değil mi benimki? Tamam, çıkmıştır büyük ihtimal. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben bu bunu yapmaya çalışacağım mesela. Evet, gördüğünüz üzere böyle böyle geliyor, tamam. Bir de diyormuşum Brawler Lord'u diye böyle diyorum arkadaşlar. Diyelim ki buradan yeni taslak diyoruz. Ondan sonra buradan bir fotoğraf diyoruz. Diyelim ki şu pen fotoğrafını bir şey yapmak istiyorum. Buradan devam et diyorsunuz. Sonra bakın burada metin var. Mesela yazabilirsiniz. İstediğinizi yazın. Ondan sonra bakın burada kırpma var. Sürenin birazını kırp, hepsini neredeyse kırpabiliyorsunuz. Altını da kırpabiliyorsunuz. Bu size bağlı. Gördüğünüz gibi ben otuz saniye boyunca yaptım. Bunu istediğiniz saniye boyunca yapabilirsiniz. Burası artık size kalmış. Ee, dediğim gibi dört saniyelik bir videoyu otuz saniye kadar çıkarabiliyorsunuz. Diğer videoları da böyle katlayarak götürebilirsiniz. Ee, siz de video çekmek istiyorsanız bu uygulamaları kullanın. Ama işte sevmediğim iki üç uygulama var, onları kullanmayın. Bakın burada arkadaşlar ses kaydedebiliyorsunuz. Mesela hemen bir kaydedelim.
Aa, tamam, şu an kullanamıyormuşuz. Arkadaşlar siz videoda bunu yapmayın, kullanamazsınız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada hepsini gördüğünüz gibi doğru bir şekilde yapabiliyorsunuz. Kaç dakika oldu? dokuz dakika. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle sesler nasıl kaydedilir, müzik nasıl düzenlenir, video nasıl kopyalanır, altyazılar nasıl eklenir, videolar için arka plan rengi nasıl eklenir. Arkadaşlar siz zaten bu yere geldiğinizde okursunuz. Ee, buradan gördüğünüz gibi filtremiz var. Böyle ayarlayabiliyorsunuz istediğiniz gibi, gördüğünüz gibi. Ama bazıları proluk istiyor ve prolukta on iki lira mı ne? Dediğim gibi on dakika oluyor video. Buradan bir müzik ekleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben telif yememek için koymayacağım. Ee, aslında bir sürü video koymuştum. Niye koymuyorum ya? Olsun arkadaşlar. Şu ne? Bakalım. Bunu gerçekten hiç görmemiştim. Ha, tamam. Bu şekilde arkadaşlar, dediğim gibi bu uygulamayı da bu şekilde kullanabilirsiniz. Ee, buradan çıkalım. Arkadaşlar Go Recorder uygulamasını mutlaka kullanın dediğim gibi. Eğer onu yüklemeyeceğim ya, istemiyorum, istemiyorum, ayarlayamıyorum diyorsanız burada Mobizen ve Mobizen L G var arkadaşlar. Ee, onları kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada küçük yani Thumbnail Maker adlı uygulamamıza kapak fotoğrafı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle güzel bir kapak fotoğrafı. Gördüğünüz üzere bu şekilde böyle görüyorsunuz. Mesela bunu yapıyorsunuz. Böyle indiriyor. Oldu arkadaşlar. Şimdi o bizim karşımıza çıkartacak. Evet. Karşımıza çıkarttı. Siz istediğiniz gibi buna ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada lütfen kırk istiyorum ya. Lütfen. Siz yaparsınız. Arkadaşlar dediğim gibi şu an benim internetim kötü olduğu için gelmiyor. Haberiniz olsun. Arkadaşlar diye gelmiş olabilir. Bu uygulamayı kullanabilirsiniz. Bu arada eğer oyun oynarken şarkı dinlemek istiyorsanız mutlaka şarkı evrenini kullanın. Ne alakaysa artık videoyla kullanmak istedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her şey bu şekilde. <clears throat> Oyunlarım da bunlar. Zaten hepsini kardeşim yükledi. Ee, bu kadar işte arkadaşlar. Video çekmenin kolay yolları bunlar. Benim en sevdiğim uygulamalar şu Keep Note'lar oldu. Go Recorder oldu. Ee, Ve video kat uygulaması oldu dediğim gibi arkadaşlar. Hatta sizlerin gözü önünde şey yapayım lan. Klasör yapayım. Dur. Şöyle bunu yap. Sok abi. Ama Brawl Stars hep önde olur. Bizim Brawl Stars'ımız. Sonra Zooba arkadaşlar, yakında Zooba videoları da gelecek. Haberiniz olsun. Burada hızlı yapmaya çalışıyorum. Video on beş dakikanın üzerinde olmasın diye. Ee, bu kadar arkadaşlar. Sonra video şeyine bunu da ekliyoruz. Ondan sonra bunu da ekliyoruz. İstediğinizi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Sonra keep notlarını da yok, keep notlarını uygulamalara kullanalım arkadaşlar. Uygulamaların şeyine. Ee, bunlar fazlalık. Bunları şu şekilde kaldırıyorsunuz. Silmiyorsunuz ama. O zaman ee, hatta şuna atsız klasör diyor. Hemen yazalım şöyle. Oyunlarım. Oyunlarım. Dur. M koy. Oyunlarım. Tamam. Bu arkadaşlar bu şekilde yani. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Burası size bağlı. Ee, aşağıdan videoyu beğenirseniz ve kanalıma da abone olursanız sevinirim. Bu arada bu videonun en başında videoyu kullanmayacağım. Haberiniz olsun. O zaman ne diyoruz? Görüşürüz dostlar. Bay bay.